Arkadaşlar merhaba herkese. Ee, burada bir e, zeytin ağacından yapılmış ve epoksi ile de e, gerçekten güzelleştirilmiş e, bir masamız var. Yuvarlak bir masa. E, bu masayı göstereceğim size. E, ayakları gold metal bir ayak ve masaya gerçekten yakışmış. Masanın renklerini vermiş. Evet. Bu plastik kısımlar arkadaşlar epoksi diye geçiyor ve e, bu epoksinin yapılışı biraz farklı. Günlük e, birkaç milim atılıyor, kuruması bekleniyor, sonra devamı atılıyor ve bazen haftalarca sürebiliyor bu kalınlığa ulaşması. E, ortadaki zeytin ağacı muhtemelen tek bir ağaçtan kesilmiş ve oldukça yaşlı ve değerli bir ağacın bir parçası olsa gerek. E, bu ağaç şu anda yuvarlak iki metrelik e, bir masanın ortasını süslüyor arkadaşlar. Evet, burada yine bu masanın etrafında sandalyeler olacak ve bu sandalyelerle bu masa daha gösterişli ve daha değerli hale gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, masamızı şöyle yine. Evet arkadaşlar, daha önce Türker ustamızın Kaplumbağa Terbiyecisi tablosunu çekmiştik. Ee, tablomuz hala duruyor burada. Yine aynı güzelliğiyle yerini sevmiş herhalde. Henüz satılmamış. Türker ustamız onun üzerine ikinci bir tablo daha yapmış. Ee, bu tabloyu da yine ceviz ağacı üzerinde e, yapmış. E, bu tablonun diğerinden farklı iki tane aynasının olması. E, buradaki boşluklara Türker ustamız iki tane ayna e, yerleştirmiş. Ama epoksi de yapılabilirdi. Epoksi zaten bu boşluklara yapılıyor. Boşlukları doldurmak için yapılıyor. Ama ayna e, daha az maliyetli ve daha değişik bir görüntü veriyor. Ustamız bunu bu şekilde tercih etmiş. Yine diğeriyle aynı şekilde çizgiler var arkadaşlar. Kanallar var. Ve bu kanallar üzerinden e, şekiller yapılmış ve boyamalar bunun üzerinden e, gitmiş sanki. Bu daha büyük, ortalama bir otuz santim daha uzun, yirmi santim daha geniş e, bir kaplumbağa terbiyecisi tablosu. Ve renkler de e, biraz daha farklı. Kenar renkleri birinin mavi, birinin yeşil şeklinde resmedilmiş. Diğer özellikleri ise tamamen aynı görünüyor. Evet, e, Türker ustamız Ee, bir tane saat yapmış. Büyük bir e, saat. Tek parça, üzerine ortalama yüz yirmi santim uzunluğunda ve yetmiş santim genişliği var. Ve üzerine bir aslan figürü eklemiş ama aslan figürü yarım şekilde görünüyor. Ceviz ağacı üzerine yapmış. Ee, bu şekilde saati de e, bunun üzerine koymuş ve saatin bu şekilde dakikalarını ağaçlardan e, yapmış. Bunlar da orijinal olmuş. Evet. Türker ustalarımıza teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık diyoruz.